Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Artık kanalımızda motosiklet testleri de çekmeye başladık. Bugün konumuz Vitello Truva. Elektrikli bir bisiklet diye geçiyor aslında. Ehliyetsiz kullanabildiğiniz bir e, şey araç. Böyle küçük yerlerde, bizim ilçede olduğu gibi küçük yerlerde oldukça çok görebilirsiniz. Birazdan yola da çıkacağız. bin iki yüz wattlık bir elektrik motoru var. Ee, o, yani evet beş beş aküsü var.
Beş tane bataryası var. Aynen.
Akü şurada. Bunun altında aküsü var. Ee, beş tane aküsü var. otuz kırk kilometre civarı gidebiliyor.
Evet.
Bunun altında bir küçük bir bagajı var. Şurada bir bagajı var. Yani su şişesi falan taşıyoruz bundan. Yani aynen şunun altında bunu sıkıştırabiliyorsunuz.
Sıkıştırabilirsiniz bir şey. Yaylı mekanik yapısı.
Sonra isterseniz şu sırtlığı var. Sırtlığını böyle koyup üstüne kapatabiliyorsunuz.
Aynen.
Şurada şöyle açalım.
Evet.
Kapatıyoruz. Şunun altı bagaj dedik. Evet. Bagajı da böyle. Bagajını da şöyle açabilirim.
Evet.
Malzemeleri var. Bunu şarj ettiğinizde arkadaşlar otuz kırk kilometre kadar gidiyor.
beş on litre bir şey. Son hızı da otuz kırk kilometre falan zaten.
Bagajı da şey. Evet, sonu evet, son hızı otuz kilometre. Şöyle açalım. Şu kadranı gösterelim. Kilometre sayıcı yetmiş beş bin altı yüz yirmi sekiz kilometre yapılmış.
Evet, kırmızı bir ışık yanıyor. Bayağı binilmiş.
Çok ekonomik bir şey.
<laughs>
Düdük şurada.
Aynen.
Evet, düdük. Şuradan uzunla küçük kısa farı açabiliyoruz. Daha sonra uzun farı. Şu kısa far. Şu da uzun far.
Evet, uzun far.
Evet, şu kadranda şu an kırmızı yanıyor. Bizim bataryamız bayağı az. Dolduğunda yeşil yanıyor. Orta olduğunda sarıyı sarı olarak gösteriyor.
Sarı.
Şunlar sinyal lambaları. Sinyalleri de şuradan açıp kapatabiliyoruz. Aynalar şurada. Arka görüş açıları iyi.
Aynen. Önde bir sepeti var.
Evet, önde bir sepeti var.
Küçük bir şeyler konulabilir.
Ön, ön frenleri disk, arkaları kampana. Ön frenler bayağı tutuyor.
Evet.
Ee, bir de arkadaşlar güzel bir özelliği var.
Arkalarda idare eder.
Siz frenlere frene bastığınızda gaz devre dışı kalıyor. Yani frene bastığında bile gaza basarsanız e, gitmiyor.
Evet.
Yani araç duruyor. Bunu aslında launch kontrol gibi yapmıştık.
Emniyet gibi.
Onun da videosunu Instagram'a da atacağız.
<laughs> Aynen. <laughs>
Yani hem gaz kökleyip bırakmıştık. Ee, evet arkadaşlar, şimdi e, elektrikli motosiklette launch kontrol yapacağım. Önce frene basıyoruz. Gazımızı Köklüyoruz ve çekiyoruz. Evet, e, şey, e, şeylik olduğunda da şu kriko aşağıda olduğunda şey gaza bastığınızda yine gitmiyor.
Evet. Kriko. Evet.
Bu da çok güzel bir özellik.
Çocuklar falan yaparsa mesela aynı.
Bu, aynen, bunu kaldırdığınızda gidiyor. Şimdi yavaş yavaş sürüşe, sürüşe geçelim bakalım.
Evet. Hı.
Şimdi Semih'le sürüşe geçeceğiz. Atla Semih. Evet, şarjı full fullledik. Kontağı çeviriyoruz.
Şöyle gidebiliriz.
elli falan baş, basıyormuş arkadaşlar. Biz otuz dedik ama şarjı full olunca bayağı gidiyor.
Ama şimdi iki kişiyiz.
Aynı iki kişiyiz.
Yavaşlar yavaş. Yavaş yavaş.
Açın lan.
Dene. Fazla hız yapma sen.
Yeter kalk.